Tekrar açacağım. Yukarı doğru çekeceğim. Şimdi bana E serum alabilir miyim? Sen bir, iki, bir, iki.
Bir saniye.
Torba refleksini tamam.
Normalde de çok refleksi var ama. Ne yapıyoruz? Nurcan Hanım'ın şifalı ellerinden gözaltı morluklarında Nurcan protokolü uyguluyoruz, değil mi?
Evet.
Harika. Sizlerin de gözaltı morluklarınız varsa
Gözaltı torbalarınız varsa Nurcan protokolüne bekliyoruz.
nereye bekliyoruz?
<laughs> Tabii ki güzellik atölyesine.
Güzellik atölyesine.
Aç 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 aç.
Tabii ki herkeste aynı çalışma şekli uygulanmıyor.
Kişiye göre hazırlanan protokolü hazırlıyoruz.
Tamamen kişinin kan grubuna göre, kişinin yaşına göre.
Anatomik yapısına göre artı göz sisteminde öncelikle bir ön tedavi protokolü içinde göz uzmanlarına görülmelerini söylüyoruz. Çünkü göz kasları orbicularis kaslardır ve kas yönüne doğru çalışıyoruz. Ve kişiye ev devam ürünüyle birlikte desteklemesini söylüyoruz.
Ev devam ürünü her zaman önemlidir.
Aynen öyle. Ev ödevi. Yani biz bir öğretmensek muhakkak öğrencilerimize ev ödevi veriyoruz.
Bir göze uygulama yapacağız. Aradaki farkı görmeniz için diğer göze yapmayacağız.
Tamamdır.
Sizlere o farkı göstereceğiz. Tek seanslık bir uygulama.
Aynen tek seanslık ve ömür boyu. Eğer kişide çok fazla gözaltı morluğu varsa bu iki seansa kadar çıkabilir.
Ömür boyu derken tabii ki ömür boyu o göz serumu kullanması gerekiyor mu?
Tabii ki muhakkak. Bir şey hayatımıza dahil etmemiz lazım.
Yani bir işlem yaptırıp ömür boyu kullanmadan bırakmıyoruz.
Bir şey mesela biz normal güneş kremini hayatımıza dahil etmedik mi?
Evet.
Ettik. Ömür boyu kullanacağız. İster kış olsun, ister yaz olsun, ister sonbahar, ister ilkbahar. Kapatın gözlerinizi.
Şimdi yaptık ya işlemimizi. Ne yapıyoruz? Onu göz serumuyla beraber ömür boyu koruyoruz.
Koruyoruz. Aynen.
Konforunu yaşıyoruz. Bir daha gözaltı morluğumuz oluşmuyor.
Aynen öyle. Ve günlük su tüketimimizi yükseltiyoruz. Çünkü göz çevresi böbrek hastalığından kaynaklıdır. Günlük su miktarımızı yükselttiğimizde de ve koruduğumuzda Gözaltı morluklarımız çıkmıyor.
Yani her zaman diyoruz ya, ne yersen ne içersen ne olursun.
Aynen.
Beslenme çok önemli.
Yani aslında besinler vitaminimizdir, vitaminlerimiz besinlerimizdir. Evet, Nurcan protokolümüzde bugünkü seansımızı bitirdik. Sizler de göz etrafındaki morluklarınızdan ve torbalarınızdan şikayetçiyseniz ben Nurcan Yalınkılıç, kendisi Özcan Yalınkılıç Özaydın, Diyarbakır Güzellik Atölyesi ve ben Şırnak'tayım. Bekliyorum sizi.